Adım Hazal. Size büyü yaptırdığım için başıma gelenleri anlatacağım. Öncelikle kendimden bahsetmek istiyorum. Ben 34 yaşında evli bir kadınım. 2 oğlum var. Benim hırslarım yüzünden hem eşimin hem çocuklarımın hayatı mahvoldu. Olayların başlangıcı şöyle oldu. Yaşadığım mahallede çok yakın olduğum 3 arkadaşım vardı. Bunlardan biri büyü işleriyle ilgileniyordu. Büyücü dediğim arkadaşımın adı Emine. Diğer arkadaşlarımla Alev ve Zeynep. Aslında ben küçüklüğümden beri Alev ve Zeynep'i tanıyordum. Uzun süredir arkadaştık onlarla. Emine ile de tahmini 3 sene önce tanışmıştık. Bizim yaşlarımızdaydı. Mahallemize ilk taşındığından beri birbirimize çok ısınmıştık. Bir araya toplandığımız zamanlarda bize fal bakardı. Başlarda eğlence amaçlı fal baktırıyorduk. Ama sonra Emine'nin dedikleri çıkmaya başladı. Gerçekten anlıyormuş faldan diye düşündük. Zaten sonra da falların devamı geldi. Bizim için bu durum zararsızdı. Çünkü Emine'nin sadece fal baktığını sanıyorduk. Aslında büyü yapıyormuş. Tabii bunu bize başta söylemedi. Arkadaşlığımız ilerledikten sonra bu sırrını anlattı. Her ne kadar fal baktıran insanlar olsak da büyü meselesi bizi biraz korkutmuştu. Çevremizden büyüyle ilgili duyduğumuz şeyler bizim büyüden uzak durmamız için yeterliydi. Emine'nin bizden bunu uzun süre saklaması da üstüne eklenince biz bir ara Emine ile konuşmadık. Bir gün öğleden sonra Zeynep ve Alev bana gelmişti. Bir şeyler hazırlayıp hem yiyor hem de sohbet ediyorduk. Kapı çaldı. Gidip baktığımda karşımda Emine'yi gördüm. Onu içeri alıp almama konusunda kararsızdım. Ancak bizimle önemli şeyler konuşacağını söyleyince aldım içeri. Bize büyüyü başkalarına zarar vermek için kullanmadığını, aksine insanların yararına kullandığını söyledi. Neyse, bir şekilde bu bizi ikna etti. Biz tekrar görüşmeye başladık. Hatta mahalleden birkaç kişiye iş bulma, evlenme gibi konularda yardımcı olmuş. Tabii büyü yaparak. Kimseye bir zararı dokunmadığı için bir sıkıntı yoktu. Bir gün Alev için de büyü yapmış. Alev'in kocası ona soğuk davranıyormuş. Hatta mahalledeki söylentilere göre Alev'i aldatıyormuş. Alev buna inanmıyormuş gibi yapıyordu. Ama biz biliyorduk, içten içe inanıyordu aldatıldığına. Kocasını çok sevdiği için ayrılmak istemiyordu. Bu yüzden kocasına büyü yaptırmış. Büyü de işe yaramış. Araları eskisinden daha iyiymiş. Zarar olmadığını düşünerek ben de ufak tefek şeyler için büyü yaptırdım. Bunlar da sorun olmadı. Asıl sorun en son yaptırdığım büyü yüzünden oldu. Bir gün yine Emine'nin evine gitmiştim Zeynep'le beraber. Falıma bakıp eşimin beni aldattığını söyledi. Hatta en yakın arkadaşım Alev'le aldatıyormuş.
O an nasıl inandım bilmiyorum. Emine'ye inanmayı tercih ettim. Sonuçta şimdiye kadarki bütün falları çıkmıştı. O kadar öfkeliydim ki ne yapacağımı bilmiyordum. Her şeyi geçtim. Alev kocasına aşık olduğu için ayrılmamak uğruna büyü yaptırmıştı. Şimdi neden bana bunu yapmıştı anlayamıyordum. Ben bunları düşünüp ağlarken Zeynep intikam almak ister misin diye sordu. Bir de Emine ile bir olup beni gaza getirince intikam için büyü yaptırdım onlara. O kadar sinirliydim ki mantıklı düşünemiyordum. Alev'e ölüm büyüsü yaptırdım. Çocuklarım babasız kalmasın diye kocama sadece cin musallat ettirdim. Kocama da Alev'e de hiçbir şey belli etmedim. Yaptırdığım büyünün etkilerini görmek istiyordum. Eşim büyü yüzünden cinleri görmeye başlamıştı. Ama Alev'den ses yoktu. Bir süre böyle devam etti. Aslında bir yandan kocama acıyordum. Ama beni aldattığı aklıma gelince bunu umursamıyordum. Cinler artık ona fiziksel zarar vermeye de başlamışlardı. Ama bununla kalmadı. Çocuklarım ve ben de artık onları görüyorduk. Bize de musallat olmuşlardı. Ben büyü yaptırdığım için çok pişman olmuştum. Emine'ye gidip büyüyü bozdurmak istedim. Ancak bunun mümkün olmadığını söyledi. İşin içinden çıkamıyordum. En çok da çocuklarımın zarar görmesi beni mahvediyordu. Yapacak bir şeyim yoktu. Başka bir hoca bulup ona gittim. Her şeyi anlattım. Yaptırdığım büyüleri bozdurmak istediğimi söyledim. Eşime yaptırdığım büyüyü zor da olsa bozdu. Ama ölüm büyüsünü bozamayacağını söyledi. Bunun geri dönüşü yokmuş. Alev için elimden bir şey gelmiyordu. Ama en azından çocuklarımı kurtarmıştım. Hocanın yanından ayrılıp Emine'nin evine gittim. Tam kapıyı çalacakken içeriden bağırışma sesleri geldiğini duydum. Zeynep ve Emine tartışıyordu. O kadar çok bağırıyorlardı ki ses dışarı kadar geliyordu. Onları dinlediğimde duyduklarım karşısında elim ayağım boşaldı. Yaşadığım her şey Zeynep ve Emine yüzündenmiş. Zeynep Alev'in kocasıyla ilişki yaşıyormuş. Ama Alev büyü yaptırınca ayrılmışlar. Bu yüzden intikam almak istemiş. Ben de Alev'e destek olunca bana da kinlenmiş. Kocamın beni aldatma meselesi aslında bir planmış. Zeynep Emine ile işbirliği yapmış. Tabii Emine parayı görünce hemen plana dahil olmuş. Zeynep neden kendi büyü yaptırmadı diye soracak olursanız onu da Zeynep'ten hesap sorarken öğrendim. Büyüyü kendisi yaptırırsa sonradan cinler ona da musallat olur diye korkmuş. Zaten eskiden beri hep korkardı böyle şeylerden. Ayrıca tartışmalarının nedeni de Emine'nin Zeynep'e şantaj yapmasıymış. Daha fazla para vermezse her şeyi tanıdıklarını anlatacağını söylemiş. Ne yazık ki Alev yaptırdığım büyü yüzünden ani bir şekilde öldü. Bense ömrüm boyunca bunun vicdan azabıyla yaşayacağım.